Evet arkadaşlar, bu Amerikan modülümüz. Odaklayalım şöyle. Amerikan modülden farlara giden kablolar var. Şunlar. Mavi ve yeşil. Aldığınızda farklı renklerde olabilir. Kayar ledi. Bağlayacağınız kablolar bunlar. Biz nasıl bağladık? Şöyle göstereyim. Kırmızı mavi kabloya bağlandı. Sarısı yeşil kabloya bağlandı. Bir de bunun şasisi var. Şöyle çok belli olmasa da şaseyi de sağ taraftan normal arabanın ön e, far traversinden aldık. Bu tarafta da Amerikan Park'a giden siyah kabloya bağladık. Bağlantı şekli budur. Şimdi uygulamaya geçelim. Açalım. Evet. Videoda biraz kıpır kıpır yanıyor ama normalde öyle değil. Bu şekilde. Sinyallere geçelim. Sol sinyalimiz. Sağ sinyal. Çakarları açalım. Kapatalım. Evet. Olay budur arkadaşlar. Sorusu olan her türlü yazsın.